Kasabanın en varlıklı insanlarından biri olan Salih Bey, büyük bir malikanede yaşıyordu. Parası, toprakları ve işçileri vardı. Ama en büyük eksikliği vicdanıydı. Gözü hep daha fazla kazançtaydı. Çevresindeki insanlara yardım etmek bir yana, onları küçümser, fakirleri hor görürdü. Salih Bey'in hemen yanı başında ise Hüseyin Efendi adında mütevazi, dürüst bir adam yaşıyordu. Hüseyin Efendi'nin büyük bir serveti yoktu ama ahlakı, dürüstlüğü ve temiz kalbi herkes tarafından bilinirdi. Küçük bir tarlası ve birkaç hayvanı vardı. O ve ailesi helal lokma peşinde sabırla ve şükürle geçinirlerdi. Salih Bey her gün Hüseyin Efendi'nin bahçesinden geçerken ona küçümseyici bakışlar atar, bazen alay ederdi. "Sen burada aç susuz yaşarken ben koca bir malikanede yaşıyorum. Keşke senin gibi sıradan biri değil de benim gibi başarılı biri olsaydın," diyerek onunla dalga geçerdi. Ama Hüseyin Efendi her zaman sabırla gülümser ve "Allah herkese hakkıyla rızkını verir. Elhamdülillah, biz mutluyuz," derdi. Ancak Salih Bey'in kibri ve zalimliği gün geçtikçe artıyordu ve bir gün Hüseyin Efendi'ye büyük bir kötülük yapmaya karar verdi. Bir gün Salih Bey adamlarını çağırarak şunları söyledi. "Şu fakir Hüseyin'in tarlası benim bahçeme çok yakın. Orası benim olsa malikanemin alanı genişler. Ne yapın edin, onu buradan çıkarın." Adamları Hüseyin Efendi'ye giderek ona tarlasını satmasını teklif ettiler. Ancak Hüseyin Efendi, "Bu topraklar benim atamdan kaldı. Helal rızkımı buradan kazanıyorum. Satmam mümkün değil," diyerek teklifi geri çevirdi. Salih Bey red cevabını alınca öfkelendi ve daha sert bir plan hazırladı. Bir gece adamlarına emir verdi. Hüseyin Efendi'nin tarlasına zarar vermeleri için onları gönderdi. Gece yarısı Hüseyin Efendi'nin bahçesine girip ekinlerini yaktılar. Hayvanlarını korkutup kaçırdılar. Sabah olduğunda Hüseyin Efendi gözyaşları içinde harap olmuş tarlasına bakıyordu. Ama yine de sabırlıydı. Ellerini açıp, "Allah'ım sen adalet sahibisin. Ben zalime zulmedemem. Sana sığındım," diye dua etti.
Ancak Salih Bey, Hüseyin Efendi'nin hala tarlayı satmadığını öğrenince daha da sinirlendi. Bir gün sahte şahitler bularak tarlanın aslında ona ait olmadığını iddia etti. Mahkemeye başvurdu ve rüşvetle hakimi satın aldı. Hüseyin Efendi mahkemeye çıkıp haklı olduğunu anlattı ama hakim rüşvet aldığı için adaleti gözetmedi ve tarlayı Salih Bey'e verdi. Bunu duyunca Hüseyin Efendi'nin gözleri doldu ama yine de beddua etmedi. Sadece şunu söyledi: Allah'ım, ben senden başka kimseye sığınamam. Sen adaleti en iyi bilensin. Salih Bey kazandığını zannettiği zaferin tadını çıkarıyordu. Artık Hüseyin Efendi'nin tarlasını da almıştı. Malikanesini büyüttü. Tarlayı bahçesine kattı. Artık kimse bana karşı gelemez diye düşündü. Ancak kendi kazdığı kuyuya düşeceğini bilmiyordu. Bir süre sonra Salih Bey'in mallarında gizemli bir bereketsizlik başladı. Hayvanları hastalandı. Tarlasında ekinler yeşermemeye başladı. Aldığı yeni topraklardan bir türlü verim alamıyordu. Üstelik işçileri birer birer ayrılıyordu. Kasabanın insanları artık ona saygı duymuyordu. Birkaç ay sonra malikanesinde büyük bir yangın çıktı. O büyük, gösterişli malikanesi birkaç saat içinde kül oldu. İçindeki her şey yandı. Salih Bey'in elinde hiçbir şey kalmamıştı. Kasabadaki insanlar bu duruma şaşırmıştı. Allah'ın adaleti tecelli etti diyorlardı. Salih Bey her şeyini kaybettikten sonra büyük bir pişmanlık yaşadı. Bir zamanlar hor gördüğü, zulmettiği, haksızlık ettiği Hüseyin Efendi'nin kapısına geldi. Başını eğerek, "Affet beni Hüseyin, sana büyük bir haksızlık yaptım. Allah beni cezalandırdı. Şimdi elimde hiçbir şey kalmadı. Açım, perişanım," dedi. Hüseyin Efendi gözlerini kaldırdı. Yıllarca sabırla beklediği an gelmişti. Zulme uğramış, haksız yere malları elinden alınmıştı. Şimdi intikam alma fırsatı vardı. Ama o merhametli bir insandı. Elini Salih Bey'in omzuna koyarak şöyle dedi: Allah adalet sahibidir. O zalimi er ya da geç cezalandırır. Benim kinim yok. Ama sen de gördün ki haram mal insana fayda sağlamaz. Sen zulmettin ama ben yine de sana yardım edeceğim. Ve ona ekmek verdi, su verdi. Zulmeden adam bir lokma ekmeğe muhtaç hale gelmişti.